Maalesef bir bebeğe tam olarak neden gözlerini ovuşturduğunu soramayız. Ama bununla ilgili sağlam teoriler var.
Minik, uykulu bir bebeğin gözlerini ovuşturduğunu hayal edin. Bu, uykuya hazır olduklarının evrensel bir işaretidir. Peki bu sevimli alışkanlığın perde arkasında hangi sebep yatıyor? Bebeklerin göz kasları çevrelerindeki dikkat çekici nesnelere odaklandığından bütün gün çok çalışır. Tıpkı masa başında saatlerce çalıştıktan sonra omuzlarımızın masaja ihtiyaç duyması gibi yorgun gözleri de biraz rahatlamaya ihtiyaç duyar. Göz ovuşturmak aşırı çalışan kasların ve kuruyan gözlerin rahatsızlığını yatıştırmaya yardımcı olur. Bebekler yetişkinlerden daha az sıklıkta göz kırptıkları için bu onlar için yaygın bir sorundur.
Gözyaşını üç katmanlı bir pasta olarak düşünün. Tabanda mukus, ortada tuzlu su ve buharlaşmayı önlemek için yağlı bir üst katman.
Göz kırpmak bu karışımı gözün her tarafına düzgün bir şekilde yayar. Ancak bebekler çevrelerine daldıklarında yeterince göz kırpmazlar. Gözlerini ovuşturmak bu hayati nemi tazelemek için nazik bir hatırlatma olabilir.
Sonuçta bebekler de yetişkinlerle aynı sebepten dolayı gözlerini ovuşturur. Gözleri yorgun ve kurudur ve uykuya ihtiyaçları vardır.